Pınar Şengün, Pamukkale Üniversitesi Gıda Mühendisliği doktora yapmaktayım. Bugün sizlere ultrases teknolojisinin gıda endüstrisinde kullanımı adlı sunumu sunacağım. Sunumun akışı şu şekilde ilerlemektedir. İlk olarak ultrases nedir? Daha sonra ultrases teknolojisinin özellikleri, ultrases dalgaları elde edilmesi, ultrases dalgalarının prosese uygulanması ve ultrases teknolojisinin gıda endüstrisinde kullanımı olarak ilerlemektedir. Ultrases, insan kulağı tarafından algılanamayan yüksek frekansa sahip katı, sıvı ve gaz ortamda ilerleyebilen ses dalgaları olarak tanımlanmaktadır. Ultrases, yani diğer bir adıyla sonikasyon, saniyede 20.000 veya daha fazla titreşim gerçekleştiren ses dalgalarıyla oluşan enerji olarak da ifade edilmektedir. Genellikle mevcut ultrases cihazları 20 kHz ila 10 MHz frekans aralığında çalışmaktadır. Ultrasesin özellikleri, ultraseste ses gücü watt olarak, ses yoğunluğu watt bölü metrekare olarak, ses enerjisi yoğunluğu ise watt çarpı saniye bölü metreküp olarak ifade edilmektedir. Ultrases genel olarak 3 frekans bölgesine ayrılmaktadır. Bunlar düşük frekanslı ultrases 16 ila 100 kHz arasında değişkenlik göstermektedir. Yüksek frekanslı ultrases 100 kHz ile 1 MHz frekansında değişiklik göstermektedir. Diğeri ise tanıyıcı ultrases 1 MHz ile 10 MHz frekans aralığında değişkenlik göstermektedir. Ultrases işleminin etkinliği yüzeyin tipine, yüzeyin kalınlığına, dalga frekansına, ultrasonik güce, genliğe ve dalga boyuna bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Ultrases dalgalarının elde edilmesi ilk olarak jeneratör alternatif akımı yüksek frekanslı alternatif akıma dönüştürür. Ardından dönüştürücü yüksek frekanslı elektrik akımını mekanik titreşimlere dönüştürür. Ardından ise iletici kısım mekanik titreşimleri ultrases işlemi uygulanacağı ortama iletmektedir. Ultrases dalgalarını üretmek, titreşim enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmek demektir. Piezoelektrik dönüştürücüler ultrases sistemlerinde en sık kullanılan dönüştürücülerdir. Ultrasesin temel mekanizması kavitasyon olgusuna dayanmaktadır. Kavitasyon ise şu şekilde oluşmaktadır. Sıvı içerisinde ses dalgalarının gönderilmesiyle moleküller titreşir. Bu titreşim komşu moleküllere aktarılarak devam eder. Sıkışma ve gevşemeler moleküller arasında çekim sonucu kabarcıklar oluşur. Bu kabarcıklar sonucunda moleküller ani olarak patlar ve bir atmosfer üzerinde basınç ve büyük bir enerji açığa çıkar. Bunun sonucunda ise ısınma ve kimyasal reaksiyon gerçekleşir.
Ultrases dalgaları prosese iki şekilde uygulanmaktadır. Birincisi ultrasonik banyo, diğeri ise ultrasonik probtur. Ultrasonik banyolarda dönüştürücü elemanlar genellikle tankın alt kısımlarına sabitlenir. Ultrasonik banyolar yaklaşık 40 kHz frekans aralığında çalışmaktadır. Bu banyolarda kavitasyon oluşumu mutlaka sağlanmalıdır. Diğer bir yöntem ise ultrasonik probe. Problu sistemler doğrudan materyalin içine daldırılır. Ultrasonik banyolara kıyasla oldukça yüksek ultrases yoğunluğu üretilebilmektedir. Fakat probun ucu kavitasyon etkisiyle aşınabilmektedir. Bu yüzden bunlara dikkat etmek gerekir. Gıda sanayide ultrases uygulamaları ikiye ayrılmaktadır. İlki yüksek frekanslı ve düşük enerjili ultrases, diğer bir isimle kontrollü ultrases, diğeri ise düşük frekanslı ve yüksek enerjili ultrases, diğer bir adıyla da güçlü ultrasestir. Yüksek frekanslı ve düşük enerjili ultrases yani kontrollü ultrases, uygulama yoğunluğu 1 watt bölü metrekareden düşük ve frekansı 100 kHz'den yüksektir. Gıda endüstrisinde genellikle yüzey temizliği, kristalizasyon, emülsifikasyon, filtrasyon ve dondurma teknolojisinde kullanılmaktadır. Diğeri ise düşük frekanslı yüksek enerji ultrases yani güçlü ultrases, uygulama yoğunluğu 1 watt bölü metrekareden yüksek, yoğunlukta ve frekansı 18 ila 100 kHz arasındadır. Gıda endüstrisinde genellikle deaerasyon, oksidasyon, redüksiyon, enzim ve protein ekstraksiyonu, hücre parçalama ve mikroorganizma inaktivasyonunda kullanılmaktadır. Gıda sanayide gıda üretim kademelerinin işlem süresini azaltmak, gıdanın raf ömrünü ve kalitesini arttırmak ve enerji tasarrufu sağlamak amacıyla ultrases teknolojisinden faydalanılmaktadır. Gıdalarda ultrases uygulaması tek başına uygulanabildiği gibi etkinliği artırabilmek için ısıl işlem veya yüksek basınç ile birlikte uygulanmaktadır. Isı işlem ile uygulanan ultrases işlemi termosonikasyon, basınç ile uygulanan ultrases işlemine monosonikasyon, hem basınç hem ısı ile uygulanan ultrases işlemine de monotermosonikasyon ismi verilmektedir. İlk olarak ultrasesin mikroorganizmalar üzerine etkisi. Ultrases işleminin biyosidal etkisi kavitasyon olgusundan kaynaklanmaktadır. 18 kHz frekans üzerindeki 18 kHz üzerindeki frekanslar mikroorganizmalar üzerinde ölümcül etkiye sahiptir. Gram pozitif bakteriler, küçük hücreler, aerobik bakteriler ve kok bakteri sporları ultrases işleme daha dayanıklıyken gram negatifler, büyük hücreler, anaerobik bakteriler ve çok bakteriler, vejetatif hücreler ultrases işlemine göre daha dayanıksızdır. Ultrases teknolojisinin mikroorganizmalar üzerine etkisi genel olarak iki farklı durum ile tanımlanmaktadır. Bunlardan birincisi hücre membranındaki zarar. Sıvı içerisinde kavitasyon etkisiyle oluşan küçük kabarcıklar sonik alandan geçerek mikro akımlar oluşturmaktadır. Bu akımlar hücre yüzeyinde sürtünerek hücre duvarı veya hücre zarının parçalanmasını sağlayan büyük kuvvetler oluşturmaktadır ve bu sayede hücre membranı zarar görmektedir.
Diğeri ise serbest radikal oluşumu. Kavitasyon oluşumu sonucunda kabarcık çökmesiyle enerji açığa çıkmaktadır. Bu reaksiyonda hidroksil ve hidrojen iyonları ile hidrojen peroksit üretilmektedir. Oluşan bu serbest radikaller DNA'nın uzaması boyunca kırılma ve parçalanma meydana getirerek mikrobiyal inaktivasyonu sağlamaktadır. 2. Enzimler üzerine etkisi. Ultrases teknolojisi enzimler üzerine ana mekanizması serbest radikal oluşumudur. Ultrases dalgaları sayesinde doku bozularak hidroksil ve hidrojen iyonları gibi serbest radikaller enzimlerin amino asit kalıntıları ile birleşebilir. Ultrases dalgaları ısı veya basınç ile birlikte kullanılması daha etkili sonuç vermektedir. Ultrases teknolojisi termosonikasyon, monosonikasyon ve monotermosonikasyon uygulamaları birlikte süt ve meyve sebzelerin yapısında bulunan lipoksijenaz, polifenol oksidaz, peroksidaz ve ısıya karşı dirençli olan lipaz ve proteaz enzimlerine karşı etkili bir yöntemdir. 20 kHz üzerinde uygulanan ultrases dalgaları enzimlerin inaktivasyonu üzerine etkilidir. 3. Dondurma teknolojisi üzerine etkisi. Ultrases dalgaları oluşturduğu kavitasyon sayesinde dondurma işlemleri sırasında buz kristalleri büyüklüğünü ve kontrolü, buz kristal oluşum evreleri süresinin kısalmasından dolayı yapı daha az deforme olmaktadır. Ultrases teknolojisi sayesinde buz kristalleri azalır, donmuş yüzeyde kabuk oluşumu önlenir, donma süresi kısalır, homojen sıcaklık dağılımı sağlanır, kristal boyutu azalır, dondurulmuş ürünün kalitesi artar. Dondurma teknolojileri yapılmış olan çalışmalardan iki tane inceleyecek olursak, Su ve arkadaşların 2020 yılında yaptığı bir çalışmada patates örnekleri ultrases destekli dondurma ile dondurulmuştur. Dondurma işleminde çoklu frekans kullanılmıştır. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde ince ve düzgün buz kristalleri oluşmuştur ve donma süresinde kısalma gözlemlenmiştir. Sam ve arkadaşların 2019 yılında yaptığı bir çalışmada sazan balıkları ultrases destekli dondurma uygulanmıştır. Çalışma 30 kHz frekans aralığında ve 125, 150, 175, 200 ve 225 watt olmak üzere 5 farklı güçte uygulanmıştır. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde küçük ve homojen buz kristalleri, kas dokuda daha az hasar ve proteinlerin termal stabilitesinin artma gözlemlenmiştir. 4. Kurutma teknolojilerinin etkisi. Ultrases dalgaları gıdanın içinde bir dizi sıkıştırma ve genleşme hareketi oluşturur ve bunun sonucunda meydana gelen mikroskobik kanallar sayesinde suyun uzaklaştırılması kolaylaşmaktadır. Ultrases enerjisi kurutma öncesi bir banyo veya prop ile ön işlem olarak uygulanabilir veya kurutucunun içine yerleştirilmiş bir ultrasonik halka veya prop ile ürüne direkt temaslı veya temassız şekilde uygulanabilmektedir.
Kurutma teknolojilerinin yapılmış çalışmalardan iki tane inceleyecek olursak, Rojas ve arkadaşlarının 2020 yılında yaptığı bir çalışmada elma örnekleri ultrases destekli kurutma ile kurutulmuştur. Ön işlem olarak ise etanole daldırma uygulanmıştır. Kurutma 21.77 kHz'de 20,5 ses yoğunluğunda gerçekleşmiştir. Çalışmanın sonuçları değerlendirildiğinde geleneksel kurutma süresine göre %70 azalma gözlemlenmiştir. Radyasyon kapasitesinde artma, antioksidan kapasite ve toplam fenolik içeriğinde ise artma gözlemlenmiştir. Diğer bir çalışma ise kivi meyveleri düşük sıcaklıkta ultrases destekli kurutma işlemi uygulanmıştır. Çalışma 21.9 kHz'de 20,5 ses yoğunluğunda ve 90 Watt güçte uygulanmıştır. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde kuruma süresinde %55-%65 oranında bir azalma gözlemlenmiştir ve biyoaktif bileşenler ve antioksidan kapasitede ise artma gözlemlenmiştir. Ultrasesin ekstraksiyon üzerine etkisi. Ultrases dalgaları hücre duvarlarını mekanik olarak parçalar. Hücre duvarının yıkılmasıyla hücre içindeki bileşenler hücre dışına kolayca çıkabilir ve bu sayede bileşenler çözücü solvente kolayca geçer. Ultrases dalgaları iç difüzyonu hızlandırır ve bu da artmış bir kütle transferi oluşturarak bileşenlere daha fazla çözücü girmesini sağlamaktadır. Ultrases destekli ekstraksiyon sayesinde solventin dokulara dağılımı daha hızlı olur, ekstraksiyon verimi artar, ekipman maliyeti düşer, proses kolay bir şekilde uygulanabilir. Prosese kolay bir şekilde uygulanabilir. Maksimum ekstraksiyon verimi elde edebilmek için süre, sıcaklık ve sıvı katı oranı gibi parametrelerin doğru olarak belirlenmesi gerekmektedir. Ekstraksiyon üzerine yapılmış olan çalışmalardan iki tane inceleyecek olursak, Raja ve arkadaşlar 2019 yılında yaptığı bir çalışmada nar kabuğunda polifenol ekstraksiyonunda iki farklı ekstraksiyon yöntemi denenmiştir. İlki katı sıvı ekstraksiyonu, ikincisi ise ultrases destekli ekstraksiyon. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde ultrases destekli ekstraksiyon ile ekstraksiyon daha çok verim alınmıştır. Diğer bir çalışma ise Acan ve arkadaşların 2017 yılında yaptığı bir çalışma, siyah havuç posasında antosiyanin ekstraksiyonu için ultrases destekli ekstraksiyon kullanılmıştır. Çalışma 24 kHz frekans aralığında 102.4 güçte uygulanmıştır. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde ekstraksiyon veriminde %20 artış gözlemlenmiştir. Ultrasesin emülsifikasyon ve homojenizasyon üzerine etkisi. Ultrases dalgalarının sıvılarda oluşturduğu kavitasyon sayesinde oluşan kabarcıklar iki sıvı arasında patlaması şok etkisi meydana getirir ve iki sıvının homojen bir şekilde karışması sağlanır. Gıda endüstrisinde ultrases ile emülsifikasyon, ketçap, mayonez, meyve suları, sütün homojenleştirilmesinde ve aroma kapsülleri üretilmesinde uygulanabilmektedir.
7. Ultrasesin filtrasyon üzerine etkisi. Ultrases teknolojisi sayesinde filtre membranının yüzeyinde oluşan kek ve polarize maddeleri kırarak akışın hızlı bir hal almasını sağlamaktadır. Ultrases kirlenmiş membranların temizlenmesi için etkili bir yaklaşım olduğunu kanıtlanmıştır. Ultrases sayesinde filtre yüzeyinde derin zaman çözünüklü madde geçişi artar. Ultrasesin filtrasyon üzerine avantajları: optimum membran temizleme teknolojisi kullanılır, solventin dokulara dağılımı daha hızlı olur, filtrasyon süresi azalır, kimyasal kullanımı optimize edilir, membranların kullanım ömrü uzar. 8. Köpük giderme üzerine etkisi. Gıda endüstrisinde köpük genellikle mekanik kırıcıların kullanılması, sıcaklığın düşürülmesi veya kimyasal antiköpüklerin eklenmesiyle kontrol edilmektedir. Yüksek yoğunluklu ultrasonik dalgalar sayesinde köpük giderme işlemi de yapılabilmektedir. Bu sayede yüksek hava akışına ihtiyaç duyulmaz, kimyasal kirlenmeler önlenir, steril koşullar bozulmaz ve çekici bir köpük kırma yöntemi sunar. 8. Et teknolojisinde ultrases uygulamaları. Ultrases, kırmızı etin kas liflerini ve bağ dokularını parçalanmasını sağlar ve böylece et kalitesinin iyileştirilmesi ve etin fiziksel olarak yumuşatılması için temel oluşturmaktadır. Yüksek yoğunluklu ultrases, proteolitik aktiviteyi arttırmakta ve kavitasyon yoluyla kütle transferini hızlandırmaktadır. Ultrasesin tüm bu etkileri etin gevreklik ve duyusal özelliklerini iyileştirmektedir. Ultrases teknolojisi sayesinde etin gevrekleştirilmesi, çözündürülmesi, dondurulması gibi işlemler kolaylaşmaktadır. Et teknolojilerinin yapılmış çalışmalardan iki tane inceleyecek olursak, Lee ve arkadaşlar 2017 yılında yaptığı bir çalışmada tavuk etine 40 kHz frekans aralığında 300 watt güçte farklı süre ve farklı tuz konsantrasyonlarında ultrases işlemi uygulanmıştır. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde dokusu özellikleri, su tutma kapasitesi ve pişirme kaybında iyileşme gözlemlenmiştir. Diğer bir çalışma ise Bu ve arkadaşların 2018 yılında yaptığı bir çalışmada kırmızı etin tenderizasyonunda ultrases işlemi uygulanmıştır. Uygulama 45 kHz frekans aralığında 200 watt güçte gerçekleşmiştir. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde pH, su tutma kapasitesi, etin yumuşaklığında artma gözlemlenmiştir. 9. Süt teknolojisinde ultrases uygulamaları. Homojenizasyon, köpük giderme, emülsiyon oluşturma, viskoziteyi arttırma, yağ globüllerini küçültme, bulanıklıkta azaltma, mikrobiyal ve enzimatik inaktivasyon, yoğurtlarda su tutma kapasitesini arttırma ve peynir bloklarının kesilmesi, peynir altı suyu filtrasyonunda süt teknolojisinde ultrases teknolojisinden faydalanılmaktadır.
Süt teknolojisinde yapılmış olan iki tane çalışmayı inceleyecek olursak, yoğurt üretiminde ultrases işlemi uygulanmıştır. Çalışma 35 kHz frekans aralığında 300 Watt güçte 5 dakikada ve 42 santigrat derecede uygulanmıştır. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde yoğurtta su tutma kapasitesi kuru madde oranında artış gözlemlenmiştir. Diğer bir çalışma ise Akdeniz Vakal'ın 2020 yılında yaptığı bir çalışmada sütün homojenizasyonunda iki farklı homojenizasyon işlemi uygulanmıştır. İlki klasik homojenizasyon, ikincisi ise ultrasonik homojenizasyondur. Ultrasonik homojenizasyon 20 kHz frekans aralığında 90, 180, 300 ve 400 Watt güçte 15 dakika süreyle 150 bar basınç altında uygulanmıştır. Çalışma sonuçları incelendiğinde ultrasonik homojenizasyon uygulanmış sütlerde yağ globülünde küçülme, homojenizasyonda iyileşme ve sürede kısalma gözlemlenmiştir. 10. Meyve sebze teknolojisinde ultrases uygulamaları. Ultrases teknolojisi meyve suyu işlemede mikroorganizma inaktivasyonu ve enzimlerin inaktivasyonu sağlamak amacıyla kullanılabilmektedir. Ultrases teknolojisi ayrıca meyve ve sebzelerin dekontaminasyon amacıyla yıkanmasında diğer kimyasal maddelerle bir arada kullanabilmektedir. Yapılan çalışmalarda ultrases sayesinde askorbik asit, karotenoidler ve fenolik bileşikler gibi biyoaktif bileşiklerin degradasyonu geciktirebileceği de bilinmektedir. 11. Yağ teknolojisinde ultrases uygulamaları. Rafinasyon kademelerinde uygulanan ultrases, oluşan kavitasyon kuvveti sayesinde reaksiyonun gerçekleşmesi için gerekli aktivasyon enerjisinin büyük kısmını sağlamaktadır. Ultrases teknolojisi sayesinde rafinasyon işlem süresi kısalmakta, yağ asitleri arasında sabunlaşma miktarı artmakta, rengi iyileşmekte ve renk açma süresi kısalmaktadır. Yağ teknolojisi alanında yapılmış olan çalışmalardan iki tanesini inceleyecek olursak, ayçiçek yağı ve soya yağına ultrases destekli asit degumming işlemi uygulanmıştır. Uygulama ultrasonik banyo ile gerçekleştirilmiştir. 150 watt güçte 20 kHz frekans aralığında 60 santigrat sıcaklıkta ve 30 dakika süreyle uygulanmıştır. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde işlem süresinde kısalma, serbest yağ asidi içeriğinde ise düşme gözlemlenmiştir. Diğer bir çalışma ise Abbasi ve arkadaşlarının 2017 yılında yaptığı bir çalışmada ayçiçek yağı ve zeytinyağına renk açma işlemi uygulanmıştır. Uygulama iki farklı şekilde gerçekleşmiştir. Birincisi geleneksel yöntem ile 110 santigrat derece 60 dakika süreyle, diğeri ise ultrasonik probe ile 150 watt güçte 20 Hz frekans aralığında 45 santigrat derece ve 20 dakika süreyle uygulanmıştır. Çalışmanın sonuçları incelendiğinde ultrasonik probe ile uygulanan renk açma işleminde yağdaki klorofil ve karoten içeriğinde azalma, işlem süresinde kısalma ve enerji tüketiminde azalma gözlemlenmiştir.
Boyut küçülme, kesme işlemlerinde ultrases uygulaması. Ultrasonik kesim şafttan ultrasonik bir kaynağa tutulmuş bir bıçak yardımıyla yapılmaktadır. Ultrases dalgalarının üst üste binmesi kesme işlemiyle gerçekleştirilir. Titreşim sayesinde ürünün bıçak üzerine yapışması önlenmektedir. Ultrases ile kesmenin en yaygın kullanıldığı gıdalar kek, pasta, unlu mamuller, peynir ve yapışkan ürünlerdir. Ultrases teknolojisi sayesinde kesme sayesinde üründe çatlama ve ufalanma görülmez, ürün israfında azalma gözlenir, boyutları daha iyi standartize edilir, düzgün ve tekrarlanabilir kesme işlemi gerçekleştirilir ve işlem süresi kısalır.
Hocam toparlarsak.
Evet, tamam. En son temizlikte kullanımı, son olarak ise avantajları. Çevre dostu olması, işlem süresini kısaltması, daha iyi kalitede ürün elde edilebilmesi, daha yüksek verim ve seçicilik sunması, kütle transferini kolaylaştırması, daha düşük enerji tüketimi sağlaması, gıdaya daha az zarar vermesi, gıdanın tat ve koku gibi duysal özelliklerinin geliştirilmesi, endüstriyel kapasitede pratik ve güvenilir ultrases ekipmanlarının sağlanabilmesi ve yatırım maliyetinin düşük olması olarak avantajları sıralanabilir. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.